Herkese selam sevgili BDO severler. Bugün sizlerle T10 Dine basmayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mı? İki deneme hakkımız var. Yani iki atışımız var. Düşlem yapacağız. Düşleme tıkladık. Bu arada düşlem yapabilmek için aynı tür attan hem dişi hem erkek olması gerekmekte. Bilginiz olsun. %3'lük bir şansımız var. Bakalım. Basıyoruz. Tekte alır mıyız acaba? Evet, ekipmanları da çıkartmamız gerekiyormuş soruya. Böyle ekipmanları çıkartalım. Evet, ekipmanları da çıkarttık. Tekrardan düşlem yapalım. Bu sefer adına unicorn diyelim. Basıyoruz efendim. Tekte daha basabilen var mı bilmiyorum ama deniyoruz. Klasik başarısız oldu. Son hakkımızı da deneyelim. Daha sonra tekrardan deneme videoları olacak düşlem yaptıkça şu tütsülükten. Evet, ikisi de başarısız oldu. FS biriktirmesi yapıyor mu? Evet, birikme de yapıyor. %6'ya kadar birikiyor diye biliyorum ben. İki denemesini yaptık. Düşsel tütsülük üretmek için de eski ay tütsülükten bir tane, düşlem tozu 10, düşlem tüyü 10, ateş boynuzu 10, alev tozu 10. Bunları L panelinden işleme yaparak elde edebiliyoruz. Bunları biriktirdiğimde toplu bir düşlem basmayı deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Düşlem nasıl yapılır bunu göstermek istedim size kısacası. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir de like, yorum, bir şey bırakırsanız sevinirim. Bye bye.